Herkese merhabalar. Rutubet giderici ürünümüzü tanıtacağız, deneyeceğiz. Şöyle olması gereken nem miktarı %50 civarlarında gördüğünüz gibi. %100'e doğru renk değişiyor. Olumsuz, sıfıra doğru da kurulukta yine olumsuz olarak gösterilmiş. Nemli ve kuru hava istenmeyen durum. Burada da zaten bizim şu an mutlu bir yüz var Defnuş, görüyor musun?
Evet, düzelmiş.
%64 nem var diyor. Okey diyor buna.
Sabah öyle değil.
Değil mi?
Evet, sabah baktım üzgündü.
Ha, 68 falan mıydı acaba?
Evet.
65 herhalde sınır. 65'te üzgün surat yapıyor bizimkisi. Evet, şurada %55-70 arası bir yer baz aldı.
Açalım mı?
Şu an 64 mü? Yani bizim şu an üst sınırda. Şimdi o yüzden biz rutubet gidericiyi kullanacağız. Burası da
Eskiden bir tane daha almıştık ama onun taşını bulamadık arkadaşlar.
ha evet, şöyle. Şöyle rutubet gidericiler. Bu ufak model. Bu daha büyük bir taş var. Şimdi bunu açalım.
Hep birlikte.
Sen tutar mısın Defne? Veya sen mi açarsın?
Ben açayım mı?
Aç hadi.
Tamam, böyle bunu yırtabilirim.
Yırt da şöyle çıkıyor bu tatlım.
Biliyorum, yırtmak daha iyi.
Peki yırt hadi. Yırt, paket aç.
Evet arkadaşlar, böyle.
<laughs> Tamam. Kapağını çıkarıyorsun şimdi tatlım.
Kapağını çıkart. Da açma yeri var.
Saban marka. Hı hı.
Şöyle çıkar.
Şimdi buraya koyacağız. Bunu da açalım.
Bu bizim taşımız arkadaşlar.
Poşeti açacağız. Şimdi bunu kesip açacağız.
Poşetimizi açalım.
Üste yerleştireceğiz. Ondan sonra bu %64-68 böyle gidiyor geliyor. Nem. Yağışsız kuru bir Ankara havasında çekiyoruz videoyu. Yarın da yine bu tarz devam edecek. Bunu koyduktan sonra ben sabah veya yarın gün içerisinde durumu çekeceğim. Bu alta suyu, şu an şunda kalmış suyu göstereyim.
Tabii baba, koyuşunu da göster.
Bu nem giderici kalıp diyelim. Suyu çekiyor. Kendisi erirken aşağıya suyu akıyor. Çektiği nem su olarak akıyor.
Şimdi taşını da koyacağız arkadaşlar.
Ha, açtın mı? Tamam. O zaman sepetimizi yerleştirelim. Tamam.
Taşımız bayağı büyük.
Taşı elledin. Elini de yıkarsın Defneciğim.
Evet.
Bir.
Tekrar yıkayacağım.
Tamam. Evet, taşımızı yerleştirdik.
De. Arkadaşlar yeni geldim.
Oo, Mete de gelmiş.
Merhaba.
Hoş geldin tatlım.
Böyle değil, şöyle.
Çevir.
Bu böyle rutubet giderecek mi?
Evet tatlım.
Su koymamız gerekmiyor.
Bu buradan altı delikli delikli ya. Su olarak bu hazneye birikecek. Şimdi saat kaçta koyduk? 10'da. Sabah tekrar bir 8-10 saat sonra bakalım ne olmuş. Burada su birikme miktarını gece boyunca göreceğiz.
Masamızda burada durur bu.
İyi geceler dileriz. Görüşürüz.
Ondan sonra tekrar değerlendiririz. Tuzlarını da yine bu kaça kaçtı? 300 gramlık mıydı? Bakalım. Ha, 500 gram. 500 gramlık tuzlardan, şeylerden, kalıplardan nem giderici, rutubet giderici kalıp diyelim. Bunlardan alıp koyuyoruz. Şu diğer gösterdiğimizde daha ufaktı. Bununki de daha büyük kalıpmış. 500'lük şu kullandığımız, şimdi açtığımız. Yine açtığımız zaman tekrar gösterelim. Şu an %64. Teşekkür ederiz.
Evet, herkese yineden merhabalar.
Evet, merhabalar. Bir hafta geçti. Şöyle gösterelim. Bu bir haftalık birikim. Suyun birikimi.
Bence çok az.
Çok mu az? 58. %58 nem oranımız.
Hala gülüyor.
Bakın bu tuzumuz nemleniyor yüzeyi. Nemi çekiyor ve aşağıya doğru damlaya damlaya bu şekilde birikti. İlk 2-3 gün bir şey göremedik. O şekilde bırakıyorsunuz. Normal kullanımı bu şekilde. Daha önce de farklı model kullanmıştık bu tuzlardan. Ondan sonra 3. 4. 5. gün artmaya başlıyor. Tam bir haftadaki durum bu şekilde. Bizim nem oranımız 63-64'tü sanırım bir hafta önceki çekimimizde.
Evet.
Şu an 58 civarları. 55'in altına da düşünce yine bu gülen surat üzülüyor. Şu anki durum ideal. Üst sınıra yakın değil. Alt sınıra da çok yakın değil. Bunu bu şekilde 55, %55-65 arasında tutmaya çalışıyoruz. Bizim yaptığımız bu. Bu şekilde de ihtiyacı olanlar için göstermiş olalım. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.